Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunları puanlıyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Serimiz gümbür gümbür tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bu bölümde dört oyunumuz var gene. Matchpoint Tennis Championship, Prison Life, Fishing Paradiso, arkheim realms at War oyunu arkadaşlar. Bakalım, umarım siz de bu dört oyunu da izlerken keyif almışsınızdır. Bakalım bence nasıl bir oyunmuş, hep birlikte görelim. Matchpoint Tennis Championship arkadaşlar. Steam'de üç yüz doksan dokuz T L doksan kuruş ama ben Game Pass'te oynadım arkadaşlar. Ve bu seri devam edebilir arkadaşlar. Büyük bir aksilik olmazsa Ocak ayından sonra bu serinin devamı gelmiş olacak arkadaşlar. Diye de müjdeyi verelim. Fiyat performans açısından sekiz, değer miye de yedi puan vereceğim arkadaşlar. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği fena değil, yedi puan. Grafikler bence iyi bir tenis ortamı yaratılmış, sekiz puan. Oynanabilirliği biraz zorlayıcı olduğu için yedi puan vereceğim. altı buçuktan yedi puan. Dizayn ve özellikler bakımından da gayet detaylı ve güzel. Buna da ben sekize puanı vermiş oldum. Bu oyun benden on üzerinden yedi buçuk puan almış oldu. İkinci oyunumuz Prison Life. Bir arkadaşlar ücretsiz oyun. Steam'de bedava. Bir Among Us oyunun benzeri diyebiliriz. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği fazla sürüklemedi beni. Grafikler tatlı, hoş bence. yedi puan alır. Oynanabilirliği yani Among Us'ın birazcık farklı versiyonu. Dizayn ve özellikler bakımından da sekize yedi puan vermiş olacağım arkadaşlar. Bu oyun benden on üzerinden yedi nokta sekiz puan aldı. İki tane onu saymazsak on üzerinden yedi puan almış oldu. Diğer oyunumuz arkadaşlar Fishing Paradiso. Bir değerli takipçimiz oynamamı istemişti ve ben de kanalımızda çektim beş bölümlük. Devamı da gelebilir arkadaşlar. Ama Ocak ayından sonra gelebilir. Fishing Paradiso, onu da söylemiş olalım. Steam'de ben bu video çektiğimde yirmi beş T L'ydi. Umarım zam gelmemiştir. Fiyat performans olarak arkadaşlar yedi puan. Değer mi yedi? yedi puan vereceğim arkadaşlar. Hikayesi var. Bir balıkçılık cennete düşmüş bir kişi mavi kuşa konuşur falan, böyle bir değişik bir hikayesi var. Yani yedi puanı hak eder. Sürükleyiciliği çok da aman aman sürüklemedi. beş bölüm çektim Ve ara verdim. Uzun bir süre oldu çekili. Onun için buna da yedi puan vereceğim. Grafikler tatlı, hoş. Yani pek de piksel piksel olduğu için gayet keyifli yapmışlar. yedi puanı verdim. Oynanabilirliği kolay. sekiz puan. Dizayn ve özellikleri bakımından arkadaşlar sekize sekiz puan hak ediyor arkadaşlar. Bu oyun benden on üzerinden yedi nokta üç puan almış oldu. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Arkham Realms at War. Bu da bir ücretsiz oyun. Arkham, Arkham Life yani beni fazla etkileyen oyunlardan bir tanesi değil arkadaşlar. Arkham oyunu. Buna da hikayesi yok. G K bölümünde hepsine yedişer puanı vermiş oldum. Bu oyunda benden on üzerinden yedi nokta sekiz puan almış oldu arkadaşlar. Bu bölümde en iyi beğeni alan oyunu Prison Life oldu. Ama eğer on puanları da çıkarttığımız takdirde arkadaşlar en iyi puanı Match Point Tennis Championship almış oldu arkadaşlar. Bugün incelediğimiz oyunlarda dört yüz yirmi dört T L doksan kuruşluk fiyatı var. Dediğim gibi Game Pass'te oynarsanız altmış yetmiş T L'ye patlar bu iki oyun. İzleyip vakit ayırdığınız için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yarın yeni şeylerle birlikte kanalımızda gümbür gümbür ge-, videoları gelmeye devam edecek. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.